Aşağıdaki dizelerin hangisinde hem ünlü düşmesi hem de ünlü daralması var? Arkadaşlar düşmeyi biliyoruz. Daralmayı kısaca hatırlayalım. A, E ünlülerine geniş ünlü denir. I, I, U ve Ü ünlülerine ise dar ünlü denir. Herhangi bir sebepten geniş bir ünlü dar ünlüye dönüşürse bu ses olayına da ünlü daralması yani daralma denir. Şimdi dizelerimize bakalım. Ölmek değildir ömrümüzün en feci işi, müşkül budur ki ölmeden evvel ölür kişi. Şimdi burada sadece ömür sözcüğünde bir ünlü düşmesi var. Bu sözcük ünlü ile başlayan bir ek alınca ikinci ünlüsü düşmüş. Burada ünlü düşmesini gördük. Ancak bu dizelerde daralma yok arkadaşlar. Ölmek kaderde var, bize ürküntü vermiyor. Lakin vatandan ayrılışın ıstırabı zor. Şimdi vermemek olumsuz bir fiil. Bu fiile yor eki getirilmiş ve kelime şöyle yazılmış. Vermiyor. Yani şu olmuş. Kelimenin sonundaki geniş ünlü e ünlüsü yor eki sebebiyle i ünlüsüne yani dar ünlüye dönüşmüş. Biz bu ses olayına daralma diyoruz. Daralmayı bulduk. Ayrıca ayrılışın sözcüğünün kökü ayırmaktır. Ayırmaktan ayrılmak, ayrılmaktan ayrılış olmuş ve kelimenin ikinci ünlüsü birinci eki aldığında düşmüş. Dolayısıyla burada da ünlü düşmesi var. Cevabımız B seçeneği olur. Diğerlerine bakalım. Ve aynaya akseden alın kırışığında, ölümü hatırlarız solgun mum ışığında. Şimdi akis ve etmek yardımcı eylemleri bir araya gelince aksetmek şeklinde yazılmış. Daha sonra da an en sıfat fiil ekini almış. Ancak bu birleşme sırasında kelimenin ikinci ünlüsü düşmüş. Burada ünlü düşmesi var fakat daralma yok. Bunu da geçtik. Şanlı hikayesi binlerce erin, sesi nabzım olmuş hengamelerin. Burada da nabız sözcüğünün ikinci ünlüsü iyelik ekini alma esnasında düşmüş. Dolayısıyla burada ünlü düşmesi var. Ancak burada yine daralma yok arkadaşlar. Nakleder yadını gelen geçene, bu hayalde uyur Bursa her gece. Burada da yine bir birleşik sözcük var. Nakil ve etmek bir araya gelmiş, nakletmek şeklinde yazılmış. Gördüğünüz gibi birinci sözcüğün ünlüsü düşmüş. Burada ünlü düşmesi var ancak daralma yok. Cevabımıza B seçeneği dedik arkadaşlar.